Merhaba sevgili seyirciler. Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugünkü programımızda ruh eşimizi nasıl buluruz konusunu ele alacağız. Ve programa başlamadan önce konuklarımıza hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ruh eşiyle ilgili bir hikaye anlatacağım. Yıllar önce Burak adında bir arkadaşım vardı. Çok iyi bir insandı ve sesi hiç çıkmıyordu. Projelerde gömülüyordu ve harıl harıl çalışıyordu. Bir gün beni aradı ve ben evleniyorum abi dedi. Ruh eşimi buldum, çok mutluyum. Birkaç yıl sonra beni aradı. Abi sen haklıymışsın dedi. Ben tamamlanmışım ama yanlış kişiye tamamlanmışım dedi.
Çok yazık olmuş Burak Bey.
Tamamlanacağım derken, ruh eşim derken canı yanmış. Ruh eşi onu tamamlamamış mı?
Ruh eşi aramaya başlamadan önce lütfen kendinize şu soruyu sor. Ben yola çıkıyorum. Yanıma ruh eşi bulmaya çalışıyorum. Ama benim yolculuğum nereye gidiyor?
Evet, herkes hayatında bir yerlere gidiyor. Süleyman Peygamber Özdeyişler kitabında şöyle diyor. 14. bölüm 12. ayette öyle yol var ki insana doğru gibi görünür ama sonu ölümdür.
Evet, gideceğimiz yol çok önemlidir. Allah'ın yolundan yürürsek bizi tamamlayacak ruh eşimin de o yoldan yürümesi lazım.
Türkiye'de kırsal bölgelerde kullanılan kağnı arabaları var. Kağnıyı iki adet öküz birlikte çeker ve ikisi de aynı yönde yürürler ki kağnı ileriye doğru hareket etsin. Eğer farklı yönde yürürlerse kağnı ileriye hareket edemeyecek ve olduğu yerde sabit kalacaktır.
Demek ki yolculuğun adını belirlemek lazım. İkisi de aynı yolda yürümeleri gerekiyor. O zaman ruh eşiniz sizinle birebir aynı kişi mi oluyor?
Ruh eşiniz sizin gibi %100 aynı kişi değildir.
Tam tersine birbirini tamamlayan ve destekleyendir. Ruhları birbirleriyle eşleşenler tamamlayanlardır.
Şöyle bir örnek verelim. Bir kişi ruh eşini şöyle hayal eder. Sabah uyandığında karşımda bu güzel yüzü görmek istiyorum. Bu tatlı gülümsemeyi sahip olsun ve sesi de bu şekilde olsun ve entelektüel yapıya sahip olsun. Benim gibi dünyaya bakış açısı olsun. Böylece o beni tamamlayacak.
Demek ki sizinle tıpatıp aynı bir kişi değildir. Sizinle eşleşen ve tamamlayan biridir. Yaratılış 2. bölüm 18. ayette şöyle diyor. Sonra Adem'in yalnız kalması iyi değil dedi. Ona uygun bir yardımcı yaratacağım.
Adem ve Havva Allah'ın gösterdiği yolundan yürüyorlardı.
Birbirini tamamlayıp destekliyorlardı. Mutlu bir yaşam sürdürüyorlardı.
Evet, mutlu bir yaşam sürüyorlar. Çünkü birbirini tamamlıyorlar. İkisi aynı yolda, aynı yönde yürüyorlar. Allah'ın gösterdiği yolda yürüyorlar. Ve Burak örneğinde olduğu gibi iki biliyorsunuz farklı yönlere gitmiyorlar.
Ben kimim, nereden geldim ve nereye gidiyorum? Kendim için bu soruları cevaplayınca ikinci bir soru. Ruh eşim de benim gibi aynı yönde mi gidiyor veya beni engelleyip geri mi çekiyor?
Tamam, bunu anladım. Kutsal kitapta da zaten Havva Adem'e bir yardımcı olarak yaratıldı.
Adem'in de bu ilişkide rolü nedir?
Herkes kendisine şu soruyu sormalı. Benim rolüm nedir? Sadece ruh eşimin beni tamamlanması mı beklemeliyim? Ben de onu tamamlamalı mıyım? Desteklemeli miyim?
Onu seviyorsan tabii ki onun mutlu olması için çalışmalısın. Dışsal olarak kendimize çeki düzen vermeliyiz. Birbirimize yakışmalıyız. İçsel olarak da ruhumuza, karakterimize çeki düzen vermeliyiz.
Evet, dış görünüş, kişisel bakım, hijyen önemlidir. Karakterimize de düzen vermek de önemlidir.
Sürekli kendimizi geliştirmeliyiz. Ben İsa Mesih'e örnek aldığım için onun gibi dünyayı görmek istiyorum. Ona benzer karaktere sahip olmak istiyorum.
Ruh eşim buraya gelince acaba memnun kalacak mı? Benimle gurur duyacak mı? Ben onu görünce hemen aşık olabilirim. Aşk gelince akıl gidiyor diyorlar.
Tabii ki duygular önemlidir. Ama gerçek sevgide duygulara ilave olarak Allah'ın ebedi, sonsuz prensipleri de vardır. Aşk geldiğinde ve akıl gittiğinde yine de Allah'ın prensiplerine göre davranmak lazım. Yeremya 17. bölüm 9. ayette şöyle diyor. Yürek her şeyden daha aldatıcıdır, iyileşmez, onu kim anlayabilir? Hezekiel 17. bölüm 26. ayette şöyle diyor. Size yeni bir yürek verecek, içinize yeni bir ruh koyacağım. İçinizdeki taştan yüreği çıkaracak ve size etten bir yürek vereceğim. Allah'a dua edelim ve O bize yeni bir yürek versin. Amin.
Bu da bizi çok önemli bir konuya getiriyor. Ben değişiyorum. İnsanlar değişiyorlar. Bu durumda nasıl ömürlük ruh eşi bulabiliriz?
İkisi de İsa Mesih'e bakıyorsa ve onun yolundan yürüyorlarsa o zaman yaşadıkları değişim onları yakınlaştıracak. Çünkü İsa Mesih'e doğru gidiyorlar.
Evet, doğru şeye tamamlanmak önemlidir. Doğruya doğru gidiyoruz ve ona göre değişiyoruz ve tamamlanıyoruz.
Bunun mümkün olabilmesi için ikimiz de değişmeyen bir yolda yürümemiz gerekiyor.
Bu yolun hiç bitmemesi gerekiyor. Bu yolun hiç değişmemesi gerekiyor. Bu yoldan hiç sıkılmamamız gerekiyor. İkiniz de uyum içinde yürüyebileceğiniz bu tarz yol var mı?
Bana göre ikisi de İsa Mesih'in yolundan yürüyorlarsa doğru ve uyum içinde değişeceklerdir. Ruh eşinizle hep doğruya tamamlayacaksınız. Evrende yaratılmış en harika uyumdur. Sonuçta ailedeki ilişki cennetten insanlara verilen bir hediyedir.
Tanrı tüm insanları seviyor. Mutlu olmalarını istiyor.
Adem ve Havva günahtan önce cennette mutlu bir yaşam sürdüler. Cennetten kovulduktan sonra bu prensiplere göre yaşayıp mutlu olabildiler.
İnsanın tamamlanmaya ihtiyacı vardır. İnsan ömür boyu bir öğrencidir. Öğreneceğimiz o kadar çok şeyler vardır ki ve gerçekten biz ömür boyu öğreniyoruz. İçe dönük bir arayışta olmamız gerekiyor. Sürekli karakterimizi geliştirmemiz gerekiyor.
Kelam konusunda uzmana aynı soruyu sorduk. Bakalım nasıl bir cevap vermiş.
21. yüzyılın dijital çağında hayat arkadaşı arayışı önemli bir değişim geçirdi. Arkadaş bulma uygulamalarından çevrim içi eş arama hizmetlerine kadar bugün kullanabileceğimiz yöntemler önceki nesillerden çok farklı. Bununla birlikte birçokları için eskimeyen soru şudur. Kelam, 21. yüzyılda bir eş bulmanın en iyi yolu hakkında ne öğretiyor? Kelamın bu modern çağda hala geçerli ve değerli olan bazı ilkelerini inceleyelim. Birincisi, önce Allah'ı arayın. Süleyman Peygamber diyor, İyi bir eş bulan iyilik bulur ve Rabbin lütfuna erer. Bu ayet bize bir hayat arkadaşı arayışının Allah'ın rehberliğini ve lütfunu aramakla başlaması gerektiğini hatırlatır. Arkadaş edinme uygulamaları ya da eş bulma dünyasına dalmadan önce Allah'la ilişkinizi geliştirmek için zaman ayırın. Hayat arkadaşı arayışınızda rehberlik, bilgelik ve anlayış için dua edin. İkincisi, uyumluluk arayın. Kelam bir eşte aranacak niteliklerin tüm listesini vermese de uyumluluğun önemini vurgular. Kelamda iki kişi anlaşmadan birlikte yürür mü diye yazar. Sizin değerlerinizi, inançlarınızı ve yaşam hedeflerinizi paylaşan birini arayın. Uyumluluk, yüzeysel çekiciliğin ötesine geçer ve daha uyumlu ve kalıcı bir ilişki sağlamaya yardımcı olabilir. Üçüncüsü, evliliğe öncelik verin. Evlilik kelama göre kutsal bir kurumdur. Rab bize şunu hatırlatır. Herkes evliliğe saygı göstersin. Evlilik yatağı günahla lekelenmesin. 21. yüzyılda evlilik kavramı bazen birlikte yaşama ya da geçici ilişkiler nedeniyle değersizleştirilmektedir. Oysa kelam bizi adanmış ve Allah'ı onurlandıran bir ilişkinin temeli olarak evliliğe öncelik vermeye teşvik eder. Dolayısıyla 21. yüzyılda hayat arkadaşı bulma yöntemleri evrim geçirmiş olsa da kelamın bilgeliği eş arayanlara değerli bir rehberlik sunmaktadır.
Bu programdan sizi en fazla etkileyen nedir?
Mutlu bir yaşam sürmek için eşlerin birbirini tamamlanması gerekir. Sürekli geliştirmeliyiz.
Allah'ın prensiplerine göre davranmalıyız. Rabbin doğru yolundan gitmeliyiz.
Bugünkü programımızda ruh eşimizi nasıl buluruz konusundan bahsettik. Allah herkesin mutlu ve huzurlu olmasını istiyor. Herkesi sonsuz bir sevgiyle seviyor. Biz de Allah'ın yolunu seçersek doğru ruh eşimizi bulmamıza yardım edecektir. Hayatınızda hep doğru insanlar girsin. Takipte kalın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.